Almanya'da ev problemi varmış. <laughs> Gülerim. İsterseniz bu evlerin her birinde oturabilirsiniz. Almanya'ya geldiğinizde görmüş olduğunuz bu lüks bahçeli evlerin sağımda ve solumdaki evlerin tamamı sizin olabilir. Sadece bu bahçeli evler değil. Burada görmüş olduğunuz lüks otomobiller de sizin olabilir. Almanya'ya geldiğinizde bir eliniz yağda, bir eliniz balda olacak demiyorum tabii ki arkadaşlar ben. Ben Almanya'ya göçü nasıl kolaylaştırırız? Nasıl kolay bir şekilde Almanya'ya göç edersiniz? Bütün bunları anlatıyorum. Almanya'ya geldiğinizde elinizi sıcak sudan soğuk suya sokmayacaksınız demiyorum. Kastım bu değil. Almanya dünyanın en mükemmel ülkesi değil. Kusursuz bir ülke değil. Almanya'da yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda değil arkadaşlar. Almanya'ya geldiğiniz haftalarda hemen böylesi bir malikane alacaksınız. İkinci gün Mercedes'i, B M W'yi çekeceksiniz. Çocuklarınız süper güzel okullarda okuyacak. Hiç ekonomik sıkıntı yaşamayacaksınız demiyorum. Ben Almanya'yı dünyada bildiğim diğer ülkelerle kıyaslıyorum. Bakın, dünyada bildiğim diğer ülkelerle kıyaslıyorum. Türkiye ile kıyaslamıyorum yani. Bana göre Almanya kıyasladığım ülkeler içerisinde en mükemmeli. Nasıl böyle düşünüyorum? Gelin anlatayım. Almanya mükemmel bir ülke mi? Hiçbir hatası, kusuru yok mu? Almanya'da zorluklarla yaşanılmıyor mu? Elbette yaşanıyor. Gelin Almanya'daki zorlukları anlatayım. Almanya'ya göç ettiğinizde öncelikle iş bulamazsınız. Yani Türkiye'den Almanya'ya gelmeden önce göç edebilmek için bir iş bulamazsınız. Oysa Almanya'daki işverenlerin sıklıkla işçi aradıklarını yayınlarda ben söylüyorum. Ama siz iş bulamıyorsunuz. İşte birinci zorluk burada başlıyor. Aslında orada işverenin istediği şartları taşımıyorsunuz ya da Türkiye'desiniz. Almanya'daki işverenler Türkiye'den birine iş vermek istemiyorlar. İş verecekleri kişi karşısında olsun, göz göze gelsin, ona bakabilsin istiyor. Zorluklardan ilki bu. Diyelim ki işi buldunuz, Almanya'ya geldiniz. Bırakınız böylesi lüks evleri, normal başınızı sokacak bir oda, iki oda daire bulamazsınız. Almanya'nın en büyük problemlerinden bir tanesi kiralık daireler bulmak. Kiralık daireler oldukça zor. Bulsanız istediğiniz büyüklükte olmaz. İstediğiniz büyüklükte olsa istediğiniz fiyatta olmaz. İstediğiniz fiyatta olsa istediğiniz kalitede olmaz. Yani Almanya'da kiralık ev problemi ciddi bir problem. Bırakınız kiralık ev problemini, yakın bir zamana kadar Almanya'da satılık ev de ciddi bir problemdi. Yani paranız var, ev satın almak istiyorsunuz ama satın alacak ev bulamıyorsunuz. Çünkü bankalar o kadar cazip şartlarda kredi veriyorlardı ki herkes o krediyi alabiliyor, ev satın almak istiyor. Herkes ev satın almak istediği için satın alınacak ev bulmak zor oluyor. İşte Almanya dünyanın en mükemmel ülkesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Bankalar o kadar cazip koşullarda, o kadar iyi şartlarda sizlere kredi veriyor ki herkes kredi alıp ev satın almak istiyor. İşte ev satın alma da bu arada en cazip satın alınacak evleri bulmak zor oluyor. Almanya'da kiralık ev problem, ev satın almak problem, problem olmayan şeylerden bir tanesi araba. Burada gerçekten üç yüz, beş yüz, altı yüz yedi yüz euroya da araba bulabilirsiniz. üç bin, beş bin, altı bin, yedi bin euroya, otuz beş bin, yüz otuz beş bin, üç yüz otuz beş bin. Burası bir araba ülkesi. Almanya'da her tür arabanın, her tür makinenin, her tür özellikteki son model araçların sergisi, sokaklar bunun bir gösterisi olabilir. O nedenledir ki kıymetli kardeşlerim, burada zor şeyler var, kolay şeyler var. Kolay şeylerden bir tanesi de otomobil. Almanya'ya geldiniz, çocuklarınız okula gidecek, onların gideceği okulu bulmakta zorlanırsınız. Anaokulu bulmakta zorlanırsınız. Bir yıl, bir buçuk yıl anaokulu beklediğini bildiğim insanlar var. Ama bütün bunları kolaylaştırmanın yöntemleri var. Ben size bütün bunları nasıl kolaylaştıracağınızı anlatıyorum. İşte benim yayınlarım tamamen bundan. Almanya'ya geldiniz, Almanca bilmiyorsanız insanlarla iletişimde zorlanırsınız. Diyalog kuramazsanız çocuğunuzun okulunda zorlanırsınız. İş yerinizde zorlanırsınız. Devlet dairelerinde zorlanırsınız. Çünkü Almanya'da İngilizce hakim bir dil değil ve İngilizceyi çok konuşmak istemiyorlar. Almanlar Almanca konuşmak istiyorlar. Bu ülkede iş yapmak istiyorsanız Almanca yapacaksınız. Almanya'ya gelirsiniz, dolandırılırsınız. Son derece dolandırıcılar var. Evinizin tadilatını yapacağım derler, dolandırırlar. Arabanızı tamir edeceğim derler, dolandırırlar. Araba satacağım derler, dolandırırlar. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ama yine baktığımızda bunu yapanlar yabancı pasaportlu kişiler. Yani Almanlarda bunu yapanlar kuşkusuz var ama yabancı pasaportlu kişiler kadar yok. Kuşkusuz Almanya dünyanın en mükemmel ülkesi değil. Burada ekonomik zorluklar yaşayabilirsiniz. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmazsanız satın alma gücü olsa da zorlanabilirsiniz. Ayın sonunu getiremezsiniz. Kazandığınız paranın tamamı kiraya gider. Geriye size hiçbir şey kalmayabilir. Yani geldiğiniz iş buldunuz, tutunamazsınız. Tutundunuz, mutlu olamazsınız. Mutlu oldunuz, geçinemezsiniz arkadaşlar. Almanya'nın onlarca zorluğu var. Sabaha kadar Almanya'nın zorluklarını anlatırım. Almanca dil öğrenme şartı gerçekten zor bir şart. Almanca dili bilmezseniz burada mutlu olamıyorsunuz. Bu bir zorluk. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmazsanız ekonomik olarak zorlanırsınız. Her ne kadar satın alma gücü yüksek de olsa ekonomik olarak zorlanırsınız. Eğer hesabınızı kitabınızı iyi yapamazsınız. Yabancılara güvenirseniz yabancılar sizi istismar edebilir, dolandırabilirler. Almanya'da ev bulamazsınız, okul bulamazsınız, iş bulamazsınız. Daha ne anlatayım ben? Bütün bunlar zor ama nasıl yapman gerektiğini bilirsen bütün bunlar zor değil. Yani çocuğunu vaktinde anaokuluna kaydedersen bekleme sırasında elbet sana sıra gelecektir. Henüz çocuğun anaokuluna gitmezden önce. Almanya'da nerede nasıl ev arayacağını bilirsen kiralık evleri çok hızlı bulabilirsin. Almanya'da kimden nasıl ticaret yapacağını bilirsen istismar edilmezsin. Almanya'da ayağını yorganına göre uzatırsan dünyanın en rahat yaşanacak ülkesi. Yani sen iki bin iki bin beş yüz euro maaş alırken iki bin euroluk, bin beş yüz euroluk, bin yedi yüz euroluk daireyi gider kiralarsan senin için yaşam zor olabilir. Ben Almanya'yı tanıdığım ve bildiğim, gittiğim diğer ülkelerle kıyaslıyorum. Dünyanın süper gücü Amerika. Amerika ile kıyaslıyorum. Kanada ile kıyaslıyorum. Yeni Zelanda ile, Avustralya ile kıyaslıyorum. Avusturya ile, Danimarka'yla, Macaristan'la, Çekya'yla, Slovenya, Slovakya, Fransa, Belçika, çocukluğumun geçtiği ve büyüdüğüm ülke Hollanda'yla kıyaslıyorum. Hatta ben Hollanda'da büyüdüğüm halde Almanya'ya göç kararı almış bir bireyim. Benim annem babam Almanya'da yaşamadılar, yaşamıyorlar. Babam ilk önce Almanya'ya göç etmiş, Almanya'da başlamış ama Almanya'da yaşamamış. Hollanda'ya geçmiş. Bizler de Hollanda'da büyümüşüz. Ana dilim gibi Hollandaca biliyorum. Hollanda benim ülkem. Sokak sokak tanıyorum. Buna rağmen Almanya'ya göç ettim. İşte Hollanda ile kıyaslıyorum. İngiltere ile kıyaslıyorum. Kuzey ülkeleri İsveç, Norveç, Finlandiya ile, İskoçya ile, İrlanda ile, bildiğim diğer ülkelerle kıyaslıyorum. Bunlarla kıyasladığımda Almanya'nın artı değeri çok ciddi ağır basıyor. O nedenledir ki diyorum Almanya göç edilebilecek en uygun ülke. Kusursuz ülke, kabahatsiz ülke, problemsiz ülke, ekmek elden, su gölden, yediğin önünde, yemediğin arkanda böyle bir ülke değil. Böyle bir ülke olmadığını söylüyorum zaten. Ama bildiğim ülkeler içerisinde göç etmeye en uygun ülke. Bir Türk vatandaşının dünyada göç edebileceği en uygun ülke. Dünyada Türkçenin ikinci olarak en çok konuşulduğu ülke. Türkiye'den sonra ikinci olarak bir batı ülkesinde en yoğun Türkçe Almanya'da konuşuluyor. Dünyada Türk vatandaşlarının ana ülke vatandaşlarından sonra ikinci sınıf olduğu tek ülke, ilk ülke ya da Alman vatandaşları birinci sırada, Türk vatandaşları bu ülkede ikinci sırada. Bütün bunları yan yana getirdiğimde İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana, Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Almanya ile olan müttefikliğimiz, hep müttefik olmuşuz. Türkiye Almanya'nın arka bahçesi, Almanya Türkiye'nin arka bahçesi olmuş. Kız almışız, kız vermişiz. Bizim damatlarımız, Alman damatlarımız Almanya'da bakan olmuş, cumhurbaşkanı olmuş. Dışişleri Bakanı'nın eşi Türktü önceki dönem. Dışişleri Bakanı'nın gelini Türktü, damadı Türktü, Cumhurbaşkanı'nın damadı Türk. Bu şekilde Büyükşehir Belediye Başkanı olmuşuz, bakan olmuşuz, milletvekili olmuşuz, Almanya milli takımının kaptanı olmuşuz. Bütün bunlara baktığımızda bir Türk vatandaşının, bir Türk'ün, bir Türkiye Kürdünün dünya üzerinde en rahat edeceği ülke Almanya. Ben bütün bunları bir araya getirip Almanya göç edilecek en doğru ülke diyorum. Yoksa kusursuz ülke demiyorum. Cennetten bir bahçe demiyorum. Mükemmel, hiçbir hatası yok demiyorum. Görmediğim, tanımadığım, bilmediğim belki Singapur Almanya'dan iyidir. Belki Suudi Arabistan, Katar, Dubai Almanya'dan iyidir. Bilmiyorum. Bildiklerim içerisinde bana göre dünyada yaşanacak en rahat ülke, satın alma gücü en güzel ülke. Ben bildiklerimle kıyaslıyorum. Bu bildiklerimin arasında Türkiye'de var. Yani Türkiye'den ayrılıp Almanya'ya gelmeye değer mi, değmez mi? Bunu anlatıyor, bunu kıyaslıyorum. Kıyaslayıp evet diyorum arkadaş. Ben Almanya'ya geldim, siz de çıkın gelin diyorum.